Merhaba, ben Berrak. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte harika bir full body antrenmanı yapacağız birlikte. Eğer benim gün içinde çok fazla spor yapacak vaktim yok diyorsanız ya da yorucu bir işte çalışıyorsanız, spor yapmak için çok fazla enerjiniz kalmıyorsa o zaman bunu günlük rutininiz olarak yapabilirsiniz. Çünkü bütün kas gruplarını bu 10 dakika içinde çalıştırmış olacağız. Ama eğer zaten bir rutininiz varsa da başına ekleyerek ısınma yapmış olursunuz. Bu da sizin için oldukça faydalı olacaktır eğer koşu bandını ya da yürüyüşü sevmiyorsanız. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olmayı, egzersizleri deniyorsanız düşüncelerinizi ve yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabıma hala abone değilseniz aşağıya bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. O zaman matlar hazırsa ve eğer siz de hazırsanız hadi bakalım bu yorucu egzersize başlayalım. İlk önce kollarımızı ve bacaklarımızı güzelce esneteceğiz. Çek kolunu bu şekilde kendine. Çok güzel. Şimdi diğerini. Ne güzel esniyorum. Birazcık da aynı şeyi bacaklarımız için yapalım. Uzan ve kapan. Kal burada. Hazırsan ilk önce Spider-Man Crunch'la başlayacağız. <laughs> Plank'tesin. Neydi Spider-Man Crunch? Elinle dirseğini dizine getirmeye çalışacaksın. <laughs> Pardon. Hazırsan nefes aldın verirken
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way.
My stubborn pride will dig my grave, leave it behind.
Süpersin. Eğer kolların yorulduysa biraz dinlenebilirsin ya da el bileklerin <clears throat> acıdıysa da biraz dinlendirebilirsin. Şimdi yine güzel bir hip dips yapacağız birlikte.
14, 15.
Bu hareket için çok böyle bükülebilirsin. Ya da eğer kolların çok yorulduysa da bu şekilde kalıp sağa ve sola bükülebilirsin ama bükülemiyorsan problem yok. Buraları sıkıştırman yeterli. Hazırsan nefes aldın. Verirken bük kendini.
I just wanna feel alive.
Eğer kolların yorgun değilse yukarıda.
The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls.
Merak etmeyin, daha fazla kollarınızı ve omuzlarınızı yormayacağım. Şimdi normal klasik bir mekik yapacağız. Sizden istediğim gücü olabildiğince sıktığınız karnınızdan almanız. Kesinlikle elinizle kafanızı bu şekilde itmiyorsunuz. Hazırsan nefesini al burada. Verirken
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind.
With every step I take, yeah.
Süpersin. Kollarının biraz dinlendiğini düşünüyorum. Şimdi güzel bir plank yapacağız. Eğer hayır kollarım daha henüz dinlenmedi diyorsan bu şekilde kalabilirsin. Ama eğer kolların yeterince dinlendiyse ve güçlüyse bu şekilde kalacağız. Hazırsan nefes aldın. İlk önce başlangıç seviyesi için bu şekilde kalalım. Sonrasında da normal seviyeye geçeceğiz. Nefesini al, verirken sabit bir şekilde kal.
I just wanna feel alive. The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down.
Hem kollarımızı hem de karnımızı çalıştırdık. Şimdi bir 15 saniye ara, sonra ikinci set için yine birlikte olacağız.
I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
Şimdi kalça için güzel bir set yapacağız. Köprü hareketini yapacağız. Neydi köprü? Yukarıdasın, karnın sıkı, kalçan sıkı. Gücü kollarından almıyorsun. Eğer yapıp yapamadığından tam emin olmuyorsan kollarını yukarıda tutup sanki böyle bir ipi çekiyormuş gibi kendini yukarı kaldırabilirsin. Hazırsan nefesini al buradayken, verirken karnın sıkı, kalçan sıkı, kalk.
My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. The cycle now. Walls are coming down.
I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive.
Son. Süpersin. Şimdi güzel bir squat pulse yapacağız. Bacaklarımız omzumuzdan bir tık daha açık. Ayaklarımız dışarı baksın. 1, 2, 3 ve toplanacağız. Bacaklarını sık ama lütfen kalçanı sıkma. Kalçan açıkta kalsın. Hazırsan nefesini al. Verirken 1, 2, 3. Bacaklarını topla.
Wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive.
Kalk. Kalçanı tamamen sık. Çok güzel. Şimdi iç bacaklar için güzel bir hareket yapacağız. Önce bir yerleşeyim. Hem iç bacaklarımızı hem de basenlerimizi aynı anda çalıştıracağız. Eğer yapabiliyorsanız bu kadar aşağıya inebilirsiniz. Ama yapamıyorsanız da bu şekilde de kalmanız yeterli olacaktır. Hazırsan nefesini al burada. İlk önce birlikte başlangıç seviyesini yapalım. Sonra kademe kademe aşağı ineceğiz.
Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just I just wanna feel alive.
Son. Süpersin. Hem burayı hem de burayı hissetmiş olman gerekiyor. Şimdi klasik lunge yapacağız ve bitireceğiz. Hazırsan lunge neydi? Bu ve bu. İki taraf için de bunu yapacağız. Hazırsan nefesini al. Verirken geriye it kendini.
This tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive. Alive.
Kalk. Süpersin. 15 saniye ufak bir ara.
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down.
Şimdi de kollarımızı çalıştıracağız. Yüzüstü uzandın. Dilersen ellerine ağırlık alabilirsin. Ellerini sıkıştırarak kalçanda birleştireceksin. Buraları tamamen sıkmanı istiyorum. Hazırsan nefes al. Verirken sıkıştır.
Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
I just wanna feel alive. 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 I just wanna feel alive.
Eğer ağırlıkla yaptıysan tabii etkisini çok daha fazla hissetmişsindir. Ya sen bir de şımarıklık mı yapıyorsun? Normalde yaptıysak yapmadı. Şimdi pilates şınavı yapacağız. Sizden istediğim kollarınız bu şekilde açık değil. Kollarınız kapalı, military pozisyonunda bir şınav. Hazırsan nefesini al burada. Verirken kolların kapalı ve göğsün kapalı. Anlaştık. Hadi başlayalım.
I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive.
Uzun zamandır şınav yapmıyordum. Kollarımı hissetmiyorum. Devam mı? Şimdi plank'te duracağız. Sizden istediğim ellerinizi sağ ve sola açmanız. Eğer kollarınız çok yorulduysa, mesela şu an benim çok <laughs> yoruldu. O yüzden dizlerinizin üstünde kalarak da bu şekilde ve bu şekilde yapabilirsiniz. Başlangıç seviyesi için böyle başlayalım. Sonra ileride yukarı kalkarız. Hazırsan nefesini al burada. Verirken yukarı.
I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
I just wanna feel alive, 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 alive. I just wanna feel alive. The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain.
Omuzlarımı birazcık rahatlatacağım böyle. Kendi yazdığı seti yapamayan <laughs> YouTuber. Şimdi son bir hareketimiz kaldı kolla ilgili. Bütün bu seti bitirmiş olacağız. Sizden istediğim kollarınızı burada bu tarafa ve bu tarafa inme almanız. Hazırız değil mi? Kollar <laughs> dinlendi. Nefes aldık. Verirken önce sağa, sonra sola. Aslında
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave.
wow. Süpersin. Bundan sonra bitiriş için 1 dakikalık jumping jacks ya da 1 dakikalık hafif tempolu bir yürüyüş yapmanız yeterli olacaktır seti bitirmek için. Sonrasında kollarınızı, omuzlarınızı ufak bir rahatlatın. Nefesinizi düzenleyin. Hızlı hızlı nefes almayı bırakmaya çalışın. Nefesinizin normal tempoya gelmesini bekleyin ve seti tamamen bitirmiş olun. Bu şekilde yüksek nefesteyken kalkıp ani hareketler yapmayın. Baş dönmesi yaşarsınız. Hazırsan bitiriş için nefesini al, verirken güzelce kapan.
İzin ver bedenin sakinleşsin. Sana demiyorum. <laughs> Hey. Hadi gel kapanış yapalım. Yapalım mı? Hadi gel. El alemin kedileri dans ediyor. El alemin kedileri dans ediyor. Bu güzel egzersizi yaptığın için, ay her yerim kedi kılı oldu. Bu güzel egzersizi yaptığın için seninle gerçekten gurur duyuyorum. Harika bir set yaptık birlikte. Umarım <laughs> tamamlayabilmişsindir. Başka bir egzersiz videosunda da görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.